Ceyda. Ceyda Tung Tung Sahur gelmiş. Ceyda gördün mü?
Eyvah.
Çabuk hemen kaçalım. Kaçalım ondan çabuk. Çabuk kaç.
Aa!
Ah, ne oldu? Ceyda. Ah. Tung Tung Sahur dövdü galiba Ceyda'yı. Ceyda ne oldu sana? Ceyda. Ceyda kalk kızım kaçalım. Ah.
Kalkamayım.
Neden?
Ben kalkamadım.
Bak sana bakıyor şu an. Ay bir şeyler planlıyor. Hemen kaçalım biz. Biz gidiyoruz Tung Tung Sahur, biz gidiyoruz. Kaç. Kaç.
Arkadaşlar sakın.
Kaç, arkadan geliyor galiba. Bakalım arkadan geliyor mu? Ceyda bu kocaman bir şey oldu.
Ay anne tut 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 sakın yapacağız.
Ay. Ceyda baksana, gözlerine bakar mısın? Ne kadar ne kadar korkunç.
Anne bir dur, anne bir dur be.
Biz gidiyoruz. Ah, ah, elini aldın.
Ah.
Kaç, kaç, kaç bakalım. Kaç, kaç. Peşimizden gelecek mi? Ay.
Asla düşmez, tamam.
Ceyda. Ceyda.
Anne bak.
<gasps> Nereye kayboldu bu?
Bakayım, bakayım.
Nereye kayboldu baksana.
Ya bir bakayım.
Aa, yok buralarda.
Ya anne ya istiyorum.
Balerina. Balerina. <gasps> Kaçalım Ceyda, yok.
Hayır istiyorum.
Yok. Hadi gidelim. Ne istiyorsun?
Ballerina cappuccino.
Ne balerinası? Tung Tung Sahur bu.
Ballerina cappuccino. Yes ya baba çok seviyorum.
Ceyda.
Anne arkana döndü.
Ceyda şimdi de bu gelmiş.
Anne arkana döndü.
Ceyda.
Aa, bakma.
Aa Ceyda.
Onlar da.
Bu da kim? Ceyda bu kim?
Bu ya baba.
Labubu mu?
Ya baba nereye gidiyor?
Aa, Labubu gelmiş.
Dur bekle.
Eline alma Ceyda. Eline alıyor Ceyda arkadaşlar.
Aa.
Ne oldu Ceyda? Hey. Ah, Labubu ne yaptı senin eline Ceyda? Ceyda bana bak kızım. Ah vurma vurma. Sakin ol, ne oldu? Eyvah Ceyda sana kötü kötü bakıyor Ceyda. Hey, sana hareketler yapıyor Ceyda bu. Ceyda. Ceyda. Hey, ah gitti. Senden korkup kaçtı.
Nereye gidiyor mu? Bakayım, bakayım anne bakayım.
Senden korkup kaçtı. Ceyda hadi hemen kaçalım Ceyda.
Ballerina cappuccino söyle. Artık hesabı söyleyeceğim.
Hadi yürü yürü. Ay kimseyi çağırma, yürü. Yürü gidiyoruz.
Tum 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 tum.
Gidiyoruz. Ay bunlar ne böyle? Çağırma sana Tung Tung Sahur'u.
Tum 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 sa ta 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 sa.
Kaç. Kaç ya, çağırma.
Tum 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 sa ta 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 sa.
Korkuyorum ben. Aa Ceyda.
Bon ne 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 ne.
Baksana şuraya. Salyangozlara bak. Aa.
Arkadaşlar buna bak.
Ay orada da kocaman var.
Oy.
Gördün mü?
Anne böyle yaprak yapacağız.
He?
Yaprak Bak böyle açacağız şöyle şöyle yapacağız.
Yaprak sarma mı? <laughs> Evet. Bunlar şey Karadağ ama değişik olmuşlar.
Aa burada ne var?
<gasps> Ne var?
Aa, parkur.
Ceyda Tung Tung Sahur gelmeden kaçmamız lazım.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Söyle.
Ya arkadaşlar bak bak açıyorsun.
Söyle.
Bak.
Ah.
Ben yapıyorum.
Düşersin. <laughs>
Anne ya.
Düşersin.
Bana çek.
Tamam.
Bir de söyleyeceğim tamam.
Hadi gel.
Bir, iki, üç, dört.
Aa Ceyda, senin üstünde de labubu var ya.
Hayır, üç, bir dakika.
Bak. Bak bak şurada labubu var ya. O yüzden mi labubu geldi acaba?
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar olabilir.
Buraya geldi, buraya.
Aa, aa tekrardan geldi. İnanmıyorum Ceyda. Evet senin üstünde olduğu için geliyor bu. Aa bak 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 hareketlere bak ya. Bak şunun hareketlere bak. <gasps> Sana doğru geliyor Ceyda, sana doğru geliyor.
Anne, anne,
Efendim. Ceyda sen korkmuyor musun?
anne.
Ay bu ne yapıyor ya arkadaşlar, ben çok korkuyorum.
Ya.
Ceyda hiç korkmuyor. Buradan ben çok korkuyorum, eve gidelim.
Ben korkuyorum ben de.
Eve gidelim.
Tu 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 tu.
Hadi.
Tu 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 sahur.
Arkadaşlar Ceyda'yı okuldan aldım. Tung Tung Sahur ve e, Labubu geldi ya peşimizden.
Tu tu sahur ta ta bon.
Buraya nasıl geldiler?
Tu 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 sahur ta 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 sahur.
Ceyda hadi gidelim. Ceyda ben çok korkuyorum.
Din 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 don din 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 don.
Ay arkadaşlar çabuk eve girelim hadi ya. Ay bunlar ne böyle? Düşme düşme. Kalk. Kalk yerden. Neden düştün? Neden düştün?
Ya baba düştü bile.
Çabuk gel. Ay evet. Hadi hadi eve gidiyoruz.
Arkadaşlar biraz kedi var.
Arkadaşlar biz eve gidiyoruz. Çok korkuyoruz. Ceyda. Ceyda ile baba eve gelmiş.
Evet bakayım.
Aman Allah. Aa, aa. Değişik değişik hareketler yapıyor bir de ya.
Bak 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 bize ne yapacağım.
Ay, ay dans ediyor Ceyda.
Bakayım dur.
Ceyda eve girmiş. Ceyda.
Aa.
Ceyda peşimizden eve gelmiş labubu. Aman Allah'ım Ceyda. Aa. Ceyda üstüne çıkacak, bayıldın Ceyda. Ceyda ne yapıyorsun? Aa, bu ne yapıyor ya? Ceyda senin yanında bu dans ediyor. Ceyda bayıldı arkadaşlar. Ceyda ne oldu sana? Ne oldu kızım? Kalk ayağa. Kalk ne olur. Labubu da başında bekliyor. Ay kötü kötü bakıyor Ceyda sana.
Aa, elim elim.
Ceyda, Ceyda labubu burada. Gitmedi hala. Bir de ay Ceyda kafana basıyor.
Aa, elim.
Kafana basıyor Ceyda. Ceyda inanmıyorum. Çık oradan çık, gel bu tarafa doğru. Bu tarafa doğru gel. <gasps> Çok sert bakıyor ya bu.
Aa, kakamı.
Ay bu ne ya? Kalk kızım kafanda. Ay Ceyda bu ne yap? Ne yapıyor bu, bakar mısın ya?
Bak. Bak şimdi.
Dans ediyor bu, ne yapacağız biz?
Elif. Şöyle küçük.
Ceyda. Ceyda Tung Tung Sahur da gelmiş.
Aa.
İnanmıyorum. Labubu gitti, bu geldi ya. Ceyda elini alma.
Aa.
Hayır yapma öyle. Ceyda kötü kötü bakıyor. Ne yapmamız lazım? Sen de bir sopa al da saldır ona. Sopasıyla bekliyor burada. Ay eve nasıl girdiler bunlar Ceyda ya?
Ceyda bakayım. Aa, oh be gitmiş. Hiçbir yerde yok. Gitmiş, kalk kalk kızım kalk. Ne oldu sana? Sana ne oldu? Neden bayıldın? Vurdu mu sana? Kafana mı vurdu Ceyda yoksa? Ay Ceyda'yı bayılttı arkadaşlar. Ceyda'yı bayılttı. Ne yapacağız şimdi? Tung Tung Sahur giderken Ceyda'ya vurdu sopasıyla. Ceyda ayıl kızım ne olur. Ceyda kendine gel Ceyda. Ceyda kendine gel, gittiler. Ceyda. Ceyda kendine gel kızım.